Ankara'nın Beypazarı ilçesinde 7 yıl önce hayata geçirilen örnek meyve bahçesinde yaklaşık 40 farklı çeşit meyve yetiştiriliyor. Yetiştirilen tonlarca meyve ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Projeyle ayrıca çiftçiler meyve yetiştiriciliği konusunda da teşvik ediliyor.
Hünnapından kocaberisine, efendim ahududusuna, dutuna, kirazına, vişnesine, kayısına, şeftalisine, elmanın 7-8 çeşidini.
Burası Beypazarı Belediyesi Örnek Meyve Bahçesi. 130 dönümlük bu meyve bahçesinde birçok meyve ağacı bulunuyor. Elmadan armuda, üzümden şeftaliye yaklaşık 40 çeşit meyve bu bahçede yetiştiriliyor.
Belediye olarak 2015 yılında başladık. 7 yıldır devam eden bir sürecimiz var.
Mis kokan meyveler yetiştiriliyor.
Şu an çiftçilerimiz çilek üretip çilek satmaya başladı. 2 dönümlük bir çilek bir ailenin geçimini sağlayabiliyor.
Tonlarca meyve emek emek toplanıyor. Daha sonra belediye tarafından ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Ayrıca bu bahçe vatandaşlara da açık. Dileyen vatandaşlar meyve toplayıp yiyebiliyor.
Yani dalından taptaze meyveye uzanıp yemek serbest.
Buradan çıkan bu ürünlerimizi sosyal yardım alan hemşerilerimize ve fakir fukaramıza da dağıtıp örnek bir hal almış oluyoruz.
Ayrıca Beypazarı Belediyesi çocukların kişisel gelişimini sağlamak, boş vakitlerini verimli değerlendirebilmeleri için bir sosyal sorumluluk projesini de hayata geçirdi. Yarı olimpik yüzme havuzu hizmete açıldı.
İlçenizin insanlarına, çocuklarına böylesi bir hizmet sunmak gerçekten insanı çok mutlu eden, sevindiren bir olay.
Bu kadar talep olması aslında bu da ne kadar güzel bir yatırım, doğru bir yatırım yapıldığının, geleceğe nasıl bir yatırım yapıldığını da gösteriyor.